Ben Hayrullah Mahallesi muhtarı Ali Karatosun. Şu anda mahallemizde oturulacak yer yok. Her taraf yıkıldı. Ondan sonra enkaz halinde. Ama mahalle sakinleri aralıklı geliyorlar. Onların geldikleri için burayı tekrar canlandırmak, tekrar gene geri eski durumuna getirmek, insanları bir araya toplamak burada o amaçla hiç olmazsa muhtarlığımızı bir canlı tutalım amacıyla her türlü çiçekli, salatalık, domates vesaire, kabaktır. Bunlardan böyle yaptım. Burayı bir yeşillik hale getirdim. İnsanlar burada gelsin. Hiç de olmazsa enkazlarda bakıyorlar, yakınlarının kaybettikleri yerleri geziyorlar. Tekrar bana uğruyorlar buraya. Burada bir araya getirmek insanlar işte mahalleyi tekrar canlandırmak inşallah o amaçla bu şekilde devam ediyoruz. Bunları dikip böyle şey yapmak amacımız her tarafta bir tane yeşillik yok. Her yer apartmanların yıkıntı, enkazlarıyla, harfiyetleriyle dolu, toz, toprak içinde. Ama hiç olmazsa burada ben burayı geliyorum her gün vatandaşlara hizmet verebilmek için, vatandaşların bilgilendirmek amaçla geliyorum. Hiç olmazsa burayı bir canlı tutalım. Tekrar eski günleri bir geldiği zaman mahalle sakinleri hatırlasın. Tekrar bir araya gelelim. Bu şekilde olması amacıyla bu şekle getirdim buraları.